Hızlı, doğru, tarafsız haber. Erzincanhaber nokta com, Erzincan yirmi dört nokta com.
Şimdi biz e, geriye dönük bir şeyler söylemeyeceğim. Çünkü geriye dönük olan oldu, bitti. İşte altı futbolcumuz kulübümüzü terk etti. Şu anda onlarla hukuki mücadelemiz devam ediyor. Biz önümüze bakacağız. Şu anda iki maçımız kaldı. Allah izin verirse bu iki maçtan puan ve puanlar alarak ligi iki hafta sonra tamamlıyoruz. Sizin de bilginiz var. Bundan sonra neler yapacağız? Bundan sonra e, ikinci devre yapacağımız transferlerde en azından geriye dönük hatalar yapmamak kaydıyla hem futbolcunun ahlaklısını, terbiyelisini ve iyi oynayanını bulmaya çalışacağız. O konuda Ahmet hocamız olsun, Yılmaz hocamız olsun yaklaşık bir aydır bir araştırma yapıyorlar transferle ilgili. Ben de ayrıca e, Sivasspor'un başkanıyla görüştüm. Bir de Kayserispor'un biliyorsunuz antrenörü Tonlay Hoca Erzincanlı. Onunla bir görüşmemiz oldu. Lig bitiminde onlarla görüşüp bir Ocak'tan itibaren hangi mevkilere futbolcu lazımsa onları en iyi şekilde yapmaya çalışacağız. Ee, teknik kadromuzla transferler yapacağız. Onlarla beraber lig sonuna kadar devam edeceğiz. Buraya e, sizlere davet etmemizin birinci sebeplerinden biri de Erzincanspor'un iki bin sekiz yılında kırkıncı yılın kutlaması. Bununla ilgili de e, yaklaşık on beş gün evvel biz böyle bir şeye başladık. Sebebi de önümüzdeki bayram oluşu. Bir başlangıç yapalım dedik. İnsanlar yani önümüzdeki iki bin sekiz yılının Erzincanspor'un iki bin kırk yılının kutlamaları, bazı etkinlikler yapacağız. Bununla beraber de yönetim kurulumuzla beraber e, kravat yaptırmayı düşündük kırkıncı yıl olarak. Şöyle ben size göstereyim isterseniz. Bunu şimdi basın toplantısı bittikten sonra Sayın Valimize kravat hediye ederek sizlerle beraber bu şeyi başlatacağız, kırkıncı yıl kutlamalarını. Ee, belki basındaki arkadaşlarımız yani başarısız bir takım nasıl kırkıncı yılı kutluyor derlerse inşallah başarı önümüzdeki ikinci yıl yarıda yakalayacağız. Bunu da sizlerin sayesinde olacak, sizlerin desteğiyle olacak. Sizlerin bizi iyi eleştirileriniz olacağını tahmin ediyorum.
Şimdi ayrıca bu önümüzdeki maçlardan sonra, yani Araklı maçı da dahil, yönetim kurulu arkadaşlarla şey yaptık. Maçlara özel güvenlik çağıracağız. Şu anda anlaşmalar falan yapıldı. Araklı maçına yetişir mi tam olarak bilmiyorum. Bugün haber verecekler. Eğer yetiştirirse bundan sonra Erzincanspor maçlarına özel güvenlikle çıkacak.
Niye böyle bir karar aldınız başkan?
Şimdi böyle bu kararı e, gittiğimiz deplasmanlarda bütün takımlar özel güvenlikle, işte başkanlarla konuşup daha rahat ettiklerini söylediler. İşte son biliyorsun bir Sabat maçında e, emniyetli olan seyircinin ilişkisi. E, şimdi biz seyircimize de zarar gelmesini istemiyoruz. Hiçbir zaman. Yani bir polis tarafından e, tabii emniyette görevini kullanmak istiyor. Seyirci de haklı da haksız da olsa işte bize söylüyor ki bize sahip çıkın falan. Tabii o anda e, emniyetle seyircinin arasında geçtiği olayı tam olarak bilemediğin için şimdi orada siz de hakim değilsiniz. Hangisi haklı hangisi haksız diye. Onun için öyle bir şeye karar verdik. Çünkü Türkiye'de bütün profesyonel liglerde özel güvenlik şey yapıyorlar. Biz de Araklı maçına yetiştirirsek eğer arkadaşlar, onunla başlayacağız. Bizim bir de iki tane yıldız milli takımına gönder göndereceğimiz sporcular var arkadaşlar. Onlar da bir heh, buradalar.
Buradalar
Onlarla size tanıştırmak istedik. Bunlar da Erzincan'da çalışan, altyapıda hocalarımızın yetiştirdiği iki tane kardeşimiz. Biri Soner Sert, biri de Ahmet Çağrı.